Şimdi okurken yudumlayanlar olaraktan tadımlık okumalara geldi. İlk önce baba kızla olan ilişki üzerine küçük bir tadımlık okuyacağım ki eminim siz de çok seveceksiniz dostlar. Başlıyorum. Bu arada sizin için birazcık İzmir manzarası izleyin diye düşündüm. Bakalım, umarım güzel bir açı verebilirim. Şöyle biraz <clears throat> manzarayı izleyin gençler. Bu uğraşı sessiz ve sakin bir şekilde götürüp diğer avcıların duymamasını sağlamalısın. Çünkü aşk, özellikle de senin peşinden gittiğin aşk, peşinden gittiğin adamla olan çok tehlikeli olabilir. Anlayışını şaşırdığımdan değil de sırrımı keşfettiği için yanağından öptüm onu. Sana tapıyorum baba. Söylediğim şeyin üzerine düşünüyormuş gibi görünüyordu. Aşkını asla inkar etme kızım. Aşkı inkar etmek, Allah'ın verdiği lütfu inkar etmektir çünkü. Biz kim oluyoruz da Allah'ı inkar edeceğiz? Bir hükümdarın prensese yani kızına verdiği öğüt bu. Doğrusu insanın içi bir yerlerde, nasıl derler ona, hem biraz hüzün hem biraz duygusallık basıyor. Babaların kızlarını desteklediği günler diyelim. Bu arada güneş çok fena gözüme dalıyor. Yani giriyor, dalıyor dememeliydim. Doğu coğrafyasında daha güzel baba kız ilişkileri için diyelim. Sevgilerimle. Daha sonra aşkla ilgili olan bölümlerden küçük tadımlık bölümler okuyacağım. Sevgiler.